Detoks yapmak, vücudumuzun toksinlerden arınmasını sağlayarak hem enerjimizi artırır hem de genel sağlığımızı iyileştirir. İyi haber şu ki, evinizde kolaylıkla uygulayabileceğiniz doğal yöntemlerle detoks yapabilirsiniz. İşte sizin için hazırladığımız 5 etkili doğal detoks yöntemi. Limonlu su ile güne başlayın. Limonlu ılık su, karaciğerinizi temizler ve sindiriminizi hızlandırır. Sabahları aç karnına içerek güne daha enerjik başlayabilirsiniz. Detoks çayları tüketin. Yeşil çay, zencefil çayı veya papatya çayı gibi bitkisel çaylar, toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Gün içinde bir veya iki fincan içmeyi alışkanlık haline getirin. Epsom tuzu banyosu. Epsom tuzu, cildinizden toksinlerin atılmasını sağlar. Sıcak su dolu bir küvete 2 bardak Epsom tuzu ekleyerek haftada bir banyo yapabilirsiniz. Yeşil smoothie ile beslenin. Ispanak, salatalık, kereviz ve maydanoz gibi sebzelerle hazırlayacağınız yeşil smoothie, vücudunuzu detoksifiye eder. Bu sağlıklı içeceği günlük diyetinize ekleyin. Derin nefes egzersizleri, doğru nefes alıp verme teknikleri, hücrelerinize daha fazla oksijen gitmesini sağlar ve toksinlerin atılmasını hızlandırır. Her gün birkaç dakika derin nefes egzersizleri yapmayı deneyin.